Ulan şimdi ben bunu nereye koyayım ya? Diş fırçalık dolmuş. Neyse sıkışacağız mecburen. Babaannemin takma dişi ne arıyor burada ya? Bizim diş fırçalarının sabah niye hala ıslak olduğu belli oldu. Iy. Abi mecbur birine değecek fırça. Yoksa sığdıramayacağım. Ulan değecekse de anneminkine değsin lan. Anam o benim. En azından sigara içmiyor. Gerçi babam içiyor. Annem pasif içici olur. O zaman oğlum annemin ağzı da pasif içicidir ya. Geç abi geç. Oo abiminkine bak. Sigarası yok, içkisi yok, kumarı yok. Bir de memur. Diş fırçasını da sadece duşa girdiği günler kullanıyor. Az kullanılan diş fırçası işte. Süper. Memurdan temiz diş fırçası. Ulan gerçi az kullandığı için de ağzı pistir onun ya. Neyse abi kaç kaç. Peçeteye sarayım da odama götüreyim.